Satranç Sanatı Spor Kulübümüzün değerli öğrencileri, bugün sizlerle birlikte üç tane minyatür satranç oyunu inceleyeceğiz. İlk oyunumuz Anderssen ile Dufresne arasında oynanmış. bin sekiz yüz elli iki yılında oynanan bu oyunda Anderssen Evans Gambit'i yapmış. Şimdi oyuna geçelim. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, fil C beş, B dört. Evet, Evans Gambit'ini başlatan hamle B dört hamlesidir arkadaşlar. Bunu zaten daha önce sizlere söylemiştim. Burada gambiti kabul edebiliriz, etmeyebiliriz ama burada rakip kabul etmiş. Fil çarpı B dört, C üç, fil A beş. Burada fili A beşe kaçmak en iyisi arkadaşlar. Diğer seçenekler sıkıntılı. D dört, E çarpı D dört, rok. Evet, burada piyonla, C piyonuyla bunu yiyemiyoruz çünkü yani şu anda az, şu an yeriz tabii ki de az önce yiyemiyorduk rok yapmadan önce çünkü piyon şah aç, fil tarafından açmazda, şah açmazında. Rok yaptıktan sonra siyahlar piyonunu bir adım ileri oynatıyor. Bu piyonu yemiyor. Vezir B üç, vezir F altı. Burada videoyu durdurup düşünün. Siz olsanız beyazlarla ne oynarsınız? Evet, öne açık piyonlar ilerler mantığını hatırlayacaksınız. Burada E beş oynayarak vezire saldırıyoruz. Vezir G altıya geliyor. Veziri buraya oynamasındaki, yani F altıya oynamasındaki neden ne, ne peki? Bunu fark edebildiniz mi? Fil ve vezir F yedi piyonuna saldırıyor. Buradan şah çekmek istiyor. Yiyecek bunu. Yemesini engellemek için F altıya geldi. Piyonu sürdü, kaçtı. G altıya kaçıp yine koruyor vezir orayı. Devam ediyoruz. Kale E bir oynuyor beyazlar. At G E yedi. Dikkat ettiyseniz siyahların burada yaptığı hamlelerin bir kısmı savunma hamlesi arkadaşlar. Çünkü beyazlar güzel saldırıyor. Siyahlar da savunmaya çalışıyor. Ve bir ilk fırsatta saldırı yapmayı hedefliyor. Fil A üç gene bir saldırı hamlesi. Gelişmiş olan ata saldırıyoruz. B beş yaparak bizim bu oyuna girmiş olduğumuz etkili taşlarımızın yapısını bozmaya çalışıyor. Vezir çarpı B beş, kale B sekiz, vezir A dört, fil B altı, at B D iki. Evet, bu atın buraya oynanmasındaki amaç nedir sizce arkadaşlar? Devamında hangi hamleler gelecek? Durdurup düşünün tekrar. Evet, düşündüyseniz bu atın gelebileceği etkili yerlerden birisinin burası olduğunu görmüşsünüzdür. Buraya geldikten sonra D altı ve F altıdan şah çekiş tehditleri var. Bunu planlıyor beyazlar. Şimdi sıra siyahlarda. Bakalım siyahlar ne oynayacak? Fil B yedi oynadı. Fil B yedi hamlesinden sonra hemen at E dört hamlesi geliyor. Çünkü fil B yedi bir saldırı hamlesi değil. Fili buraya geliyor. Atı buradan çektiğinde bir planları var ama henüz onu gerçekleştirmeden biz hemen ne yapıyoruz? At E dörde geliyoruz. Mecbur kalmadıkça ya da iyi bir planımız yoksa aynı taşta arka arkaya iki defa oynanmaması gerektiğini biliyorsunuz. Ama burada güzel bir hamle var. F altı ve D altıdan şah çekişi vardı, az önce söylemiştim. Devam ediyoruz. Vezir F beşe geliyor. Fil çarpı D üç. Rakibin piyonunu yiyoruz. Aynı zamanda filimizi koruyoruz. Atı oynadıktan sonra, şah çektikten sonra fillen de vezire saldırmayı planlıyoruz. Veziri H beşe kaçıyor. Hemen at F altı şah. Piyonla yemiş. Başka bir taşla yenmiyor zaten. E çarpı F altı. Kale G sekiz. Şimdi arkadaşlar kale ne yapıyor? G ikideki piyona saldırıyor. Şimdi vezir bu atı artık yiyebilir. Çünkü piyonla yiyemeyiz, açmazda kaldı. Şimdi siyah, beyazların hamlesi kale A D bir. Şimdi güzel planlarla rakibi nasıl mat ederiz onu göreceğiz arkadaşlar. Fil çarp, e, vezir çarpı F üç yapıyor şimdi siyahlar. Yiyemiyoruz tabii ki. Şimdi burada güzel bir hamle var. Durdurup düşünün bakalım bulabilecek misiniz? Evet, buradaki hamle kale çarpı E yedi şah. Atla kırdı. At çarpı E yedi. Vezir çarpı D yedi. Bu bir feda hamlesi. Dikkat. Şah çarpı D yedi. Şimdi çifte şah var. Fil F beş şah. Eğer şah buraya kaçarsa arkadaşlar hemen buradan fil D yediden mat var. Yukarı kaçarsa fil D yedi tekrar şah. Şahı nereye kaçacak? D sekize mi yoksa F sekize mi? F sekize kaçarsa daha iyi gibi değil mi? Fark etmiyor yani, buraya da kaçarsa zaten kalemiz olduğu için açarak şah var. F sekize kaçtığında da beyaz oynar, bir hamlede mat eder. Bulun bakalım. Evet. Fil çarpı E yedi mat arkadaşlar. Piyonla yemiyoruz. Piyonla yersek buraya kaçıyor. Fil çarpı E yedi mat. Evet. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Scholten'la Murphy arasında oynanmış. E dört, E beş, F dört, şah gambiti yapıyor Scholten. Siyahlar burada Murphy. D beş, E çarpı D beş, E dört, at C üç, at F altı, D üç, Fil B dört bir açmaz hamlesi. Fil D iki, E üç. Önü açık piyonlar ilerler arkadaşlar. Fil çarpı E üç, rok. Rakibini aynı taşla ikinci defa oynatırken kendisi ne yaptı? Rok yaptı. Buradaki mantığı görüyorsunuz. Zaten bu piyon burada gidecekti. İlerleterek rakibin aynı taşla tekrar oynamasını sağladı. Ve aynı zamanda D piyonuna yemiş olsaydı beyazlar merkezde güçlü bir piyon yapısı oluşacaktı. Bunu da engellemiş oldu Morphy. Rok yaptık. Fili geri çekti, tekrar D ikiye geliyor. Atını tekrar koruyor. Fil çarpı C üç. B çarpı C üç. Hemen piyon yapısını bozdu. Kale E sekiz şah. Burada fille atla araya girerek şey yapabiliriz. Fili tercih etmiş Scholten. Fil G dört. Bir saldırı hamlesi. Açmazdaki taşa saldırı. C dört oynuyor beyazlar. Merkezdeki D piyonunu koruyayım diyor. C altı oynayarak o piyonu oradan çekmesini sağlamaya çalışıyor Morphy. Scholten da yiyor. Böylelikle Morphy'nin planlarını gerçekleştirmesine yardımcı oluyor yediğinde. Burada hamlemiz piyonla değil atla piyonu yemek. Atla yediğimizde hem atımızı gelişmiş oluruz hem de onun, gel onun taşını yemiş olduk. Kale F bir, kale çarpı E iki güzel bir feda. At çarpı E iki, at D dört, vezir B bir, fil çarpı E iki şah, şah F iki, at G dört şah, şah G bir. Burada siz olsanız ne oynarsınız? Durdurun, düşünün bakalım. Hamle sırası siyahlarda. Evet, biraz düşündüyseniz burada at F üç şah hamlesini görmüşsünüzdür. Belki de görmemiş de olabilirsiniz. Çünkü burada ne yapıyor? Piyon bizi yiyor ama buradaki amaç ne? Şahın önünü açmak. Bu da bir feda hamlesi. Morphy'nin oyunları genellikle fedalardan oluşur. Güzel yerlerde doğru fedalar yapar Morphy. Hemen ne yaptı? Vezir D dört, şah geldi. Şahı kaçtı. Şah G iki. Hemen şah kaçınca vezir F iki şah. At koruması. Şah H üç. Şah çarpı F üç. E, vezir çarpı F üç şah. Hemen nereye gidecek? Tek yer var. H dört değil mi? Şah H dört. At H altı. Buradaki amaç veziri G dörde gelerek mat etmek. Bunu engelleyebiliyor. Neyle engelleyebilir? Düşünün bakalım.
Evet, vezir G bir olabilir. Kale G bir olabilir. Veziri gelmiş Scholten. Engelledi. Buradan mat edemiyoruz artık. At F beş, şah. Şimdi şah G beşe kaçacak ve siyah oynar. Bir hamlede mat eder. Hamleyi görmüşsünüzdür. Vezir H beş fil korumasıyla mat arkadaşlar. Evet. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Morphy'nin en ünlü oyunlarından bir tanesi olan Paris'te oynanan bin sekiz yüz elli sekiz yılında oynanan bir oyun. Beyazlar Morphy, siyahlar ise Comte Isert arkadaşlar. E dört, E beş, at F üç, D altı. Burada D altı hamlesi normal açılış repertuarlarına göre uygun bir hamle değil arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bunu. Morphy de bunu bile, bildiği için hemen ne yapıyor? Ona uygun oynuyor. D dört, fil G dört oynuyor siyahlar. D çarpı E beş, fil çarpı F üç, hemen vezir çarpı F üç arkadaşlar. Açılışta hemen ne yaptı rakibimiz? Atımızı yedi. Biz de vezirle onun filini yiyerek hem vezirimizi oyuna sokmuş olduk hem de istediğimiz planları gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Evet. D çarpı E beş hemen ne yaptı siyahlar? Merkezdeki piyonunu yedi beyazların. Fil C dört yine bir gelişim hamlesi. At F altı güzel bir hamle. Ve vezir B üç. Yine nereye geldi vezir? Az önceki oyundaki gibi B üç karesine geldi ve buradan ne yapıyor? F yedi karesine saldırıyor. Hemen tabi burada vezir E yedi ile engelliyor onu siyahlar. At C üç. Yine bir gelişim hamlesi. C altı. Amaç burada vezirin bu piyonu yiyip ata, e, kaleye saldırmasını engellemek. C altı yapıyor. Vezirle B yediyi korumuş oluyor arkadaşlar. Fil G beş. Hemen bir açmaz. Vezir açmazı. B beş oynuyor. Burada bizim taşlarımızın pozisyonunu bozmak istiyor burada. Fil kaçarsak buradaki etkimiz azalacak. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen burada bir taş fedası geliyor arkadaşlar. At çarpı B beş. C çarpı B beş. Fil çarpı B beş. Şah. Evet. Şimdi burada atı araya girecek siyahlar. At B D yedi. Sizce burada beyazlar ne oynamıştır? Videoyu durdurup düşünün bakalım arkadaşlar.
Evet. Burada rok yapıyoruz, uzun rok. Uzun rok yaptığımız zaman hem şahımızı koruma altına almış oluyoruz hem de kale ile ne yapmış olduk? Açmazda almış olduğumuz ata saldırmış olduk. Burada tabii ki siyahların hamlesi kale D sekiz. Açmazdaki taşını korumak istiyor. Hemen burada bir taş fedası geliyor arkadaşlar. Sizce Morphy nasıl bir taş fedası yapmıştır? Evet, biraz düşündükten sonra fille mi yoksa kaleyle mi atı yiyeceğini görmüşsünüzdür. Burada hangisiyle yemiştir? Cevabınız hangisi? Fil mi? Kale mi? Eğer kale olarak düşündüyseniz doğru cevap kale çarpı D yedi. Burada kale bizi yer diyebilirsiniz. Evet, yiyebilir ama fil o kaleyi de açmaz almış oluyor arkadaşlar yedikten sonra. Ne yapıyoruz? Yine bir saldırı hamlemiz. Oyuna girmeyen son taşımız da oyuna girecek. Kale D bir. H karesindeki kale D bire geliyor ve ne yapıyor? Açmazdaki kaleye tekrar saldırmış oluyor. Burada siyahların yapacağı hamle vezirini oynamak olmalı. Veziri buraya oynadığında hem atı vezir açmazından kurtulur hem de vezirle ne yapmış olur? Kalesini korumuş olur arkadaşlar. Vezir E altı oynamış Isert. Devam ediyoruz. Fil çarpı D yedi şah. Bu bir feda hamlesi arkadaşlar yine. Vezirle yerse kale çarpı var. O yüzden yemiyor. Ne yapıyor? Atla yiyor. At çarpı D yedi. Şimdi burada yapacağımız son iki hamle arkadaşlar. Burada beyazlar ne oynamıştır? Beyazlar oynar ve kazan, oyunu kazandıran hamleyi yapmamız için gerekli hamleyi yapar. Evet, biraz düşündüyseniz burada da bir taş fedasıyla karşılaşacaksınız. Vezir B sekiz şah. Kaçacak yeri yok şahın. Mecburen atla yemesi gerekiyor. At çarpı B sekiz ve beyaz oynar. Bir hamlede mat eder. Evet, çok kolay gözüküyor. Hemen görmüşsünüzdür. Kale D sekiz mat arkadaşlar. Fil koruması var. Çok güzel bir mat. Evet arkadaşlar, sizler de bu şekilde büyük ustaların kısa oyunlarını inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda, ders videomuzda açılış inceleyeceğiz tekrar. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok özledim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.